Herkese merhaba. Sizlerle güzel bir etkinlik yapacağız bugün. Evet, hadi o zaman başlayalım. Şimdi burada yokuşu çıkmaya çalışıyorlar. Evet, biraz zor ama sonunda başaracaklar. Evet, başardılar. Ellerindeki şu güzel minnoş sepetlere bakar mısınız? Evet, hava aşırı rüzgarlı olduğu için taşları mecburen binamızın içinden toplamak zorunda kalıyoruz. Tabii ki binamızda işlerimiz bittikten sonra taşları yerine koyacağız. Şimdi ellerindeki taşları topluyorlar. Bir taraftan da aynı zamanda kolaçan ediyorlar. Kimse var mı, yok mu? <laughs>
Evet, doldur bir tane. İkinci şişemizi de.
Hemen buradaki şekilleri patateslerimizi sulu boyalarla boyuyoruz. Tabii ki Alparslan'a yardımcı oluyorum. Yoksa kendileri evi komple boyamaya karar <laughs> verdi.
Şekil.
Kare.
Kare. Bravo sana, çak. Bravo kızıma. Hadi bakalım. Şimdi onu da boya. Seninki de burada anneciğim. Sen de boya. Sen de bunu boya. Hadi sen de kareyi boya bakalım.
Kare.
Evet, kare. Aferin sana bir tane. Hadi bakalım. Boyuyoruz. Buradan renk al anneciğim. Buradan renk al. Evet. Sen boya bir tane. Sen biliyorsun zaten, değil mi güzel kızım? Evet, Alparslan biraz daha küçük olduğu için o şu an kafasına göre takılıyor. Bilmiyor.
Evet, burada bir sıkılıyor tabii ki de. Öf, yeter artık, çıkarın önlüğü, istemiyorum. Hemen bir isyanlara geliyor. <laughs> Sistemde bulunuyor. Neyse ki sakinleştirip devam ediyoruz.
Fırçanı. Evet.
Hadi.
Hadi bakalım.
Gayet.
Bravo. Evet, o da oldu. Şimdi sıra. Bu ne?
Sen.
Neydi elindeki?
Yağmur. Deve.
Daire. Bravo. Yağmur yağıyor, seller akıyor. Arap kızı camdan bakıyor. Yağmur yağıyor, seller akıyor.
Yağmur yağıyor, hoş geldin.
<laughs> Tren gelir, hoş gelir. Ley ley lüm lüm ley. O mu? Söyleyeyim peki.
Yağmur yağıyor, hoş geldin. Söyleme.
Tamam, o zaman Arap kızı olsun, olur mu?
Yağmur. Arap kızı.
Camdan bakıyor.
Evet.
Oldu mu? Hadi söylüyorum o zaman.
Evet.
Yağmur yağıyor, seller akıyor. Arap kızı camdan bakıyor. <laughs> Yağıyor mu yağmur? Yağmur gel buraya. Yağmur gel buraya. Biz seni çok seviyoruz.